Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi Liman Yolu mevkiinde sizlere dörtlü nizam bir villadan tanıtım yapacağız. Villalarımızın ön cephedeki iki villası otoparklı, arka cephedeki iki villası ise havuzlu şeklinde tasarlanmış. Her villanın kendine ait bir şerefiyesi bulunuyor. Ön cephelerde otopark, arka cephelerde havuz. Artık siz hangisini isterseniz. Fiyatımız standart. Her bir villamızın fiyatı sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklıdır. Arkadaşlar en beğendiğim buydu. Arka cephelerin bahçe alanı bana daha geniş geldi değil mi? Öyle görünüyor zaten. Bahçe alanı çok daha geniş görünüyor. Çok daha kullanışlı olduğu için burayı ilk önce sunmak istedim. Bitirdiğimiz anda diğer villadan da size bir çekim yapacağım. Ee, bir yere ayrılmayın yani video bittikten sonra hemen öbür villaya geçeceğiz. Şöyle bir yüzme havuzumuz var arkadaşlar. Mutfak alanının olduğu alandan geçiş yapabildiğiniz geniş kullanışlı bir yüzme havuzunuz var. Şezlonglarınızı atacağınız alanlar bulunuyor. Masa sandalyelerinizi atacağınız alanlar mevcut. Şezlonglarınızı atacağınız alanlar mevcut. Ya ben masa sandalyemi mesela şey atmayı tercih ederim. Çimlere. Ayağın o toprağa çimi hissetsin. Şöyle devam edelim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Müstakil girişimiz var arkadaşlar. Videonun sonunda bu villayı gösterirken bu villanın girişini de göreceksiniz. İçeri geçelim. İçeri girişte direkt sizi bir Amerikan mutfak salon karşılıyor. Hemen bu tarafta bir T V ünitesi kapı tarafında. Oturma alanınız buraya gelecektir arkadaşlar. Ee, bu alanı öldürebilirsiniz. Koltuklarınızı atabilirsiniz. Zaten bahçeye e, çelik kapıdan da çıkış yapabilirsiniz. Yani buradan çıkmak için burayı boş bırakalım ee, şeylerine girmenize gerek yok. Buraya komple oturma takımınız, yemek masanızı atabilirsiniz. Şöyle merdivenle duvar arasında şöyle bir L şeklinde bir mutfak alanımız bulunuyor. Buzdolabımızın yeri, e, bulaşık makinamız, set üstü ocağımız, fırınımız şeklinde devam ediyor. Ledlerimiz var, spotlarımız var, çok şık avizemiz bulunuyor. Güzel bir evyemiz var. Buradan da işte bir havalandırma penceresi ve mesela çocuğunuz havuzdan çıktı, su istedi, meyve suyunu istedi, bir içecek bir şey istedi. Buradan direkt servisini yapabilirsiniz. Suyunu falan buradan uzatabilirsiniz. Dediğim gibi T V ünitemiz burada hazır olarak sizlere sunuluyor. Televizyonunuzu da buraya asacaksınız. Burada merdiven altında bir lavabo W C alanımız mevcuttur. Çamaşır makineniz de buraya gelecektir. üç artı bir bir villa. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlığımız mevcut. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Merdiven başlarında spotlarımız var.
Elektrikli panjurlar mevcut. Kat kalorifer tesisatı mevcut. Yaklaşık on sekiz metrekare kadar bir sağ tarafta yatak odamız bulunuyor. Ebeveyn yatak odası gördüğünüz gibi geniş, kullanışlı bir yatak odası. Fransız balkonumuz var. Gayet güzel değil mi? Yani dörtlü nizam bir villaya göre geniş, kullanışlı bir yatak odası. Ee, gardırobumuzu koyduk, yatağımızı koyduk. Karşıya ya da bu alana gardırop getirebilirsiniz. Siz nasıl tercih edersiniz arkadaşlar? Odamız müsait. Güzel bir e, gardırop, yatak, yatak odası takımına müsaittir. Geldik bir diğer yatak odası. Odalarımızın yani genişliği gayet iyi. Yine çift kişilik bir yatak getirip buraya bir dört kapaklı gardırop getirebilirsiniz. Bir adet Fransız balkonumuz, bir adet açık balkonumuz. Şöyle göstermek istiyorum. Termos, e, termosifon diyorum pardon. E, nedir ismi? Kombimizi buraya asacağız. Musluğumuz var, buraya yıkamak isterseniz diye. Bahçe alanımızı buradan bakabiliyorsunuz. E, çamaşırları sermek isterseniz burayı kullanabilirsiniz. Çıkın bir sigara içeyim derseniz kullanabilirsiniz. Kullanışlı geniş bir balkon. Elektrikli panjurlar bütün pencerelerimizde mevcuttur arkadaşlar. Hemen çıktım, karşımda bir banyo V C bulunuyor. Aşağıda çamaşır makinesinin dolabını görüyorsunuz. Yukarıda termosifonun dolabı. Yani bir görüntü kirliliği olmayacak. Devam ettik. Şöyle bir lavabomuz, aynalı yine bir dolabımız, duşakabin alanımız, gömme rezervuar klozetimiz şeklinde bir banyomuz bulunuyor. Son yatak odamız, çocuk odamız diyebiliriz. Şöyle bir yatağımızı verdik, gardırobumuzu koyduk. Kullanışlı üç artı bir bir villa gezmiş olduk arkadaşlar. sekiz milyon yedi yüz elli pazarlık var. Diğer villaya doğru geçeceğiz. Hiçbir yerlere ayrılmıyoruz. Tanıtımını yapacağız. Bu villamızda üç artı bir banyo V C bir tane yukarıda, altta da misafir lavabo V C'si bulunuyor. Fiyat aynı sekiz milyon yedi yüz elli bin T L. Aradaki fark otopark var, arkada havuz var. İkisinin kendi, kendi, kendilerine ait şerefiyeleri bulunuyor. Şimdi arka cephedeki villanın girişini görüyorsunuz. Müstakil bir girişi var. Ön cephe villalarımızın otoparklarını görüyorsunuz. Sol tarafta yeşil alanımız. Şurayı kapatıp bir kış bahçesi alanı oluşturabilirsiniz. İsterseniz kapatmadan iki arabalık bir otopark alanı olarak kullanabilirsiniz.
Şöyle burayı kış bahçesine çevirebilirsiniz. Güzel bir yeşil alanımız var. Buradaki alanı farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Kullanışlı bir bahçeniz var. Siz nasıl değerlendirmek istiyorsanız güney cephe, doğu cephe şeklinde ön cephedeki villalarımız, güneşi seviyorsanız, kuzey ülkelerinden geliyorsanız, ben güneşe hasretim diyorsanız bu villayı tercih edeceksiniz. Sürekli olarak güneş göreceksiniz batana kadar. Doğumundan batımına güneşi göreceksiniz. Ama hayır, ben güneşe gelemiyorum arkadaşım diyorsanız da arka cephedeki havuzlu serin villamızı tercih edeceksiniz. Şimdi içeri girdiğimizde ya ben öbür villayı gelen havuzundan dolayı tercih ederim diyorum ama şimdi kullanış olarak bu villamız daha kullanışlı. Giriyorsunuz mesela salon alanı çok daha kullanışlı, kare güzel bir salon var. Mutfak alanımız daha bir gömme alanında kalıyor bakın. Şimdi geldiğinizde sağ tarafta çok güzel bir salon alanı var. Ayrı mutfağı bile çevirebilirsiniz yani. Değil mi? Yani şurayı kapatıp şu kolona kadar kapatmak istesen kapatırsın. Bir ayrı mutfağa çevirebilirsin yani. Buna müsait bir salon mutfağımız bulunuyor. L şeklinde bir mutfak alanımız. Bulaşık makinamız, Realstone'un bir evgisi, set üstü ocağımız, davlumbaz, davlumbazımız, fırınımız, buzdolabımız şeklinde. Devamında merdivenlerimiz, merdivenlerden sonra misafir lavabo, V C'si, sigorta panellerimizi görüyorsunuz. Alt katta da çamaşır makinesi için bir yerimiz var. Üst katta da var. Siz yukarı çıkıp gelmek istemiyorsanız buraya koyacaksınız. Hayır, yukarıdaki dolaba koymak istiyorum, termosifon her şey orada olsun. Çamaşırlarımı da oradaki balkona sereceğim diyorsanız oraya koyacaksınız. Çok güzel dev ekran bir T V ünitemiz bulunuyor. Ee, altta dolapları var. Buradan bahçe alanına çıkışlarımız var. Yukarı doğru çıkalım. Villamız daha iki gün oldu satışa sunulalı. Merdiven boşluğunda T V ünitesindeki panelin aynısını görüyor, devamını görüyoruz. Aynı sistem. O yüzden de ee, şey güzel görünüyor. Aynı malzemeleri kullanmışlar. Çatıya çıkışımız da buradan bir mevcuttur. Merdiven boşluğumuzda ee, çıktık. Merdivenlerimizde spotlarımız vardı. Koridorumuza geldik. Koridorda spotlar, led havuzumuz var. bir, iki, üç tane yatak odası. Sağımızda da banyonuz bulunuyor. Fiyat aynı sekiz milyon yedi yüz elli bin T L pazarlıklı. Girdin. Sağ tarafta çamaşır makinesinin yeri. Hemen yukarıda termosifon yerini görüyorsunuz. Aynalı bir lavabo dolabımız. Şöyle lavabomuzu görüyorsunuz. Duşakabin alanımız, gömme rezervuar klozetimiz. Şöyle hemen yatak odalarımız, kullanışlı güzel yatak odaları, çift kişilik bir yatak, doğu cephesinde bir Fransız balkonumuz. Gardırobumuzu bu alana ya da bu alana verebilirsiniz. Şık avizelerimiz, spotlarımız, yatak başlıklarında her bir tarafta farklı bir e, lambamız, aplimiz, gece aplimiz bulunuyor. Her yakıp söndürdüğünüzde farklı bir ışık ve vermektedir. Devam ettik. Burada bir çocuk odamız mevcuttur arkadaşlar.
Geldik. Tekli bir bazamızı buraya verebilirsiniz. Burada bir ufak bir gömme alanımız var. Bir mobilyacı getirip buraya bir özel bir dolap yaptırabilirsiniz. Gardırobunuzu üç dört kapaklı bir gardırop. İşte yatak getirdiniz, burada prizi falan var. Şarj ediyor telefonla falan. Buraya da nedir? Çalışma masası, bilgisayar masası koyabilirsiniz. Geldik bir diğer ebeveyn yatak odamız. Köşedeki yatak odamız. Çift kişilik yatağımız buraya geldi. Gardırobumuzu hem bu tarafa bir gardırop. Mesela çiftlerden biri gardırobunu bu tarafa, üç kapaklı. Diğer çiftimiz ise gardırobunu bu tarafa verebilir. Buraya da işte makyaj masasını falan kullanabilir. Işık da yüzüne gelecektir. Kendini güzel güzel görecektir. Yine gece lambalarımızın apliklerini görüyorsunuz. Yine burada bir balkonumuz var. Şöyle gelelim, balkonumuzu gösterelim. Kombimizin yerini görüyorsunuz. Burada yine musluğumuz var burayı yıkamak için. Videonun da sonuna geldik. Sahiplerine de şimdiden hayırlı olsun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.